Merhaba arkadaşlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgi ve saygılarımı gönderiyorum canlarım, ciğerlerim benim. Güzel arkadaşlarım, güzel komşularım, hepinize sevgi ve saygılar bu pazartesi, haftanın ilk pazartesi gününden. Hepinizin evine Allah bolluk bereket yağdırsın. Hepinizin işi gücü rast gelsin arkadaşlarım. İşlerinizde başarılar diliyorum hepinize canlarım. Benim güzel komşularım, nasılsınız bakalım? Umarım iyisinizdir sizler de. Bugün pazartesi günü, pazar <laughs> yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çocukları doyurduktan sonra sabah çıktım. Biraz çarşıda işlerim vardı, onları hallettim. Şimdi de işte arkadaşlar pazarı dolaşıyorum arkadaşlar. Pazar oldukça biraz yoğun ve kalabalık arkadaşlarım. Vallahi dışarıda sıra beklemekten canım çıktı arkadaşlar. Pazara girmek de eskiden dala dala veriyorduk. Şimdi dalmak mümkün değil arkadaşlar. Niye mümkün değil? Çünkü <laughs> dışarıda HES kodu istiyorlar arkadaşlar. Allah'tan ben şey almıştım da telefonuma HES kodumun karekökünü de ekran görüntüsü almıştım arkadaşlar. Oradan şey yaptım. Gösterdim de Allah'tan şey yapıverdim, hani girebildim yani. HES kodu olmayanları almıyorlar, sokmuyorlar arkadaşlar. İşte bakın pazarda nasıl böyle yoğun ve kalabalık görüyorsunuz değil mi arkadaşlarım? Bakın şöyle bir. Bakın arkadaşlarım yoğunluğunu, pazarın kalabalıklığını. Bu taraf köylü pazarı arkadaşlar. Bakın şurası şöyle köylü pazarı, size şöyle göstereyim arkadaşlarım. Bunlar köyden gelen insanlar. Köydeki mahsullerini getiriyorlar, ektiklerini. Hani şimdi kış mevsimi köyde sebze mi olur, bahçe mi olur diyecek olursanız onların kendilerine ait seraları var arkadaşlar. Orada kendi evlerinin yakınlarında hemen böyle küçücük olsa bir sera yapıyorlar arkadaşlar. Orada lahanalarını, kara lahana, beyaz lahana, ıspanak, marul, her şeyini evlerinden geldiği kadar ekiyorlar arkadaşlar. Burası her ne kadar toprak olarak küçük bir yerler olsa da insanlar o küçücük yerleri çok değerlendiriyorlar arkadaşlar. Mesela ekmeği, dikmeyi, ağaç ekmeği, özellikle işte bir sebze olsun yetiştirmeyi, meyve yetiştirmeyi çok seviyorlar arkadaşlarım. Evet, şimdi balık tezgahlarının yanına geldim arkadaşlar. Sizlere onları da göstereceğim, balık tezgahlarını. Balıkları da göstereceğim arkadaşlarım size. <laughs> Balıklar çok harika. Evet arkadaşlarım. Müthiş balık var. Harika. Arkadaşlar. Bir balık tezgahını size göstereceğim. Bakın balıkları. Bakın arkadaşlarım. Hangileri olsun arkadaşlarım? En çok bakın sardalya var, istavrit var, menenzgit balığı var, çinekop var arkadaşlar. Evet. Şimdi şuradaki balıkları da göstereceğim arkadaşlar. Ay, ay pardon, özür dilerim. Arkadaşı ezdik bu arada. Bakın arkadaşlar. Hangisi olsun, hangisini istersiniz? Bakın şurada büyük balıklar da var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Balıkların güzelliğini. Ay maşallah maşallah. Evet arkadaşlar bakın.
Bunlar da büyük balıklar arkadaşlar. Bayılacaksınız balıklara. Çok güzel. Ay şunları kesip de alsak. Anam ben şunun bir tanesini eve götürsem. Arkadaşlar siz hangisini istiyorsunuz?
Hoş geldin.
Hangisi? Hoş buldum. Ay amca çok güzel ya bunlar.
Evet.
Harika ya.
Fotoğraf.
Nereden tuttunuz bunları?
Evet. Denizlerimizde her şeyler var.
Evet maşallah. Şey mi? Karadeniz mi?
Hayır, hayır. Ege'den geliyor bunlar.
Ay maşallah çok güzel.
Sabah balığı çok tazedir bunlar ha.
Evet ya harika. Allah bol kazanç versin.
Amin amin.
İnşallah.
Fotoğrafı çektin mi?
Çektim, çok güzel.
Tamam senin nereden bulacaksın bunları çektiğini?
Çocuklara göstereceğim.
Aynen, hadi bakalım. Hadi kolay gelsin.
<laughs> Sağ olun size de, Allah razı olsun. Çok harika ya. Arkadaşlar bakın balıklara bakın arkadaşlar. Ege balığıymış bunlar. Ege'den gelmiş.
Kilosu 30 lira, tanesi 1 lira.
Bayıldım. Kilosudur.
Yani nerede bulacağım bunları?
Orginos balığıymış arkadaşlar bunlar. Görüyorsunuz değil mi? Harika. Balıklara. Balık severler burada mı arkadaşlar? Evet. Balık isteyene gönderebilirim. Evet. Evet arkadaşlar görüyorsunuz değil mi balıkların güzelliğini? Harika. Bayıldım bayıldım. Özellikle balık sever biri olarak bayıldım arkadaşlarım. Bakın şöyle size marul tezgahlarını da göstereyim arkadaşlar. Bakın bunlar da sebze tezgahları. Şöyle bakın arkadaşlarım. Hepsi birbirinden güzel değil mi arkadaşlar? Evet. Aman aman zararlı insanlar çekiyor. Arkadaşlar bunlar da mantar. Yarım kilosu 9 TL. Abi bunlar şeyden çıkıyor değil mi? Ormandan, kavakların dibinden mi çıkanlardan?
Öyle de oluyor, poşette de oluyor. İstiridye mantarı.
İstiridye mantar değil mi? He.
Evet.
Bunlar da normal soğanlı kavurduklarımızdan değil mi?
Hı hı.
He. Siz poşette mi yaptınız bunları?
Bunlar poşette.
Ay maşallah ne kadar güzel yapmışsınız. Sera mı var?
Evet. Bir arkadaşım benim dedi. Biz alıyoruz, satıyoruz.
Olsun maşallah çok güzelmiş.
Hı hı.
Harika.
Serada yani.
Başarılar vallahi çok güzel. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar gördünüz değil mi? Menenzit mantarını da. Onlar arkadaşlar kimisi serada yetiştiriyormuş. Kimisi de böyle işte poşet içerisinde yetiştiriyorlarmış arkadaşlar. Kilosu 9 TL. Uy, arkadaşlar. İşte böyle çeşit çok arkadaşlar. Fiyat da pahalı. Uygun da değil fazla aslında. 10 milyon kilosu da arkadaşlarım. Evet canlarım işte. Bugün de günlerden halk günü, pazar günü. Pazartesi pazarı. Pazar bayağı da yoğun arkadaşlarım yani. Gördünüz değil mi? Balıklara da bayıldım arkadaşlarım. Balık severler burada mı? El kaldırsın bakalım. Haydi hep birlikte balık yemeye arkadaşlar. Harika. Çok bayıldım arkadaşlarım. Evet bu güzel videomu sizler için çekiyorum arkadaşlarım. Hepiniz Allah'a emanet olun diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum arkadaşlarım. Yolunuz açık olsun komşularım. Beni izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum canlarım benim. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Bir başka videomda görüşmek üzere arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Hepinizin yolu açık olsun. Hepinize çok başarılar diliyorum. Arkadaşlar ben sizlere abone oldum ama hiçbirinizden çıkmadım. Kalıcıyım ben arkadaşlar. Elimden geldiği kadar sizlere hep destekleyeceğim. Tam destek. Sizlerden de bekliyorum arkadaşlar. Emel'in Günlüğünde kalın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir halk pazarı gününden hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum arkadaşlarım. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hepinizi kucak dolusu öpüyorum.